İthal ede ede döviz ihtiyacını dış borçlarla karşılaya karşılaya dövize olan talebi indiremez. Döviz kurlarındaki patlamayı önleyemez hale geldiler. Döviz kurları tarihi rekorlar kırdı. Ancak yirmi seneden beri her başarısızlıklarında olduğu gibi bu başarısızlıklarını da vatandaşa fatura ediyorlar ve diyorlar ki aslında vatandaş yastık altındaki dövizini getirip bozdursa dolar yedi liraya düşer diyorlar. İnsaf edin ya, bu millet sizin için daha ne kadar fedakarlık yapsın. Siz önce kaynak aktardığınız imtiyazlı holdinglerin, kendi oluşturduğunuz zenginlerin İsviçre'deki, Katar'daki, Amerika'daki dolarlarını getirip bozdurun. Ondan sonra bu millet bozdurur altınını dolarını, merak etmeyin. Bir yandan dış borç alarak, bir yandan kur koruma garantileriyle, bir yandan swap anlaşmaları yaparak döviz bulmanın peşindeler ama olmuyor. Denk bütçe yapmadan, havuz sistemine geçmeden, üretmeden, katma değerli ihracat yapmadan olmuyor, olmuyor, olmuyor. Peki ya masa başındakiler? Çoğu ekonomik model olarak, çoğu ekonomik çözüm olarak daha düşük faizle borçlanmayı vaat ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yüzde on nokta yetmiş faizle dolar borçlanıyor. Bu mudur sizin ekonomik çözümünüz? İktidarın yüzde sekiz nokta altmış dört faizle dolar borçlanma rekorunu egale etmek midir sizin çözümünüz? Buradan masa başındakilere soruyorum. Ve diyorum ki çözüm ne masadakilerde ne kasadakilerde, çözüm milli görüşte, çözüm yeniden refahta, çözüm adil düzende, adil düzende. Bize soruyorlar, borçlanmadan bu ülkeyi nasıl idare edeceksiniz diye. Biz de şimdi hesabı burada bir kez daha yapıyoruz. Yeniden Refah Partimizin Ar-Ge birimi, borçsuz, zamsız, vergisiz yıllık yüz elli milyar dolar kaynağı nereden nasıl bulacağımızı tek tek açıkladım. yüz elli milyar dolar bugünün parasıyla iki nokta sekiz trilyon lira yapar.
İşte bu kaynakları, bu iki nokta sekiz trilyon lirayı borçsuz, zamsız, vergisiz bir şekilde ortaya koyacağız. Bu sene hazineden devletin faize ödeyeceği rakam beş yüz altmış beş milyar lira. Yeniden Refah iktidarında bu para da hazinemizde kalacak. Nasıl olacak bu? Dek bütçeyle, havuz sistemiyle bir kuruş borç almadan ve bir kuruş faiz ödemeden olacak inşallah. Kur korumalı mevduata bu sene yüz elli milyar lira veriyorlar. Biz kurda istikrarı sağlayarak, bu uygulamayı ortadan kaldırarak bu yüz elli milyar liranın da hazinemizde kalmasını sağlayacağız. İmtiyazlı holdinglere garantili projeler kapsamında bir senede yüz milyar lira aktarıyorlar. yüz milyar lira. Bu para da hazinemizde kalacak. Biz köprü, otoyol, havaalanı, şehir hastanesi gibi yatırımlarımızı millileştireceğiz. Bu milletin bir kuruşunun haksız yere imtiyazlılara aktarılmasına müsaade etmeyeceğiz inşallah. İktidarın yaptığı yıllık elli milyar liralık israfı da sonlandırdığımızda bu elli milyar lira da cebimizde kalacak. Evet, iktidara katılıyoruz. İtibardan tasarruf olmaz. Ancak bize göre itibar lüks ve gösterişle değil, milletimizi maddeten ve manen ayakta tutmakla olur. İtibar makam uçaklarıyla, makam arabalarıyla, saraylarla değil, emeklinin, memurun, asgari ücretlinin yaşam standardıyla ve refah seviyesiyle ölçülür. İşte size borçlanmadan, zam ve vergiyle millete yük yüklemeden, kamu mallarını satıp yok etmeden yıllık yaklaşık iki yüz milyar dolarlık, yani yıllık yaklaşık dört trilyon liralık yerli ve milli kaynak. Bu kaynak yeniden refah, refah iktidarında aziz milletimizin emrinde olacak. Bu kaynağı elde ettiğimiz zaman akrabaya, partiliye, yandaşa, imtiyazlılara değil, asıl sahibi olan milletimize aktaracağız. Milletimize, milletimize.
Önce milletimizi rahata erdireceğiz. Dar gelirli milyonların alım gücünü ve refah seviyesini arttıracağız. Arkadan ekonomide, sanayiden ihracata, tarımdan hayvancılığa, enerjiden madenciliğe devasa yatırımlara başlayacağız. seksen bir ilimize altı yüz seksen bir refah projesini hayata geçireceğiz. Yeniden refah iktidarında borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretim, istihdam, ihracat ekonomisi modeli uygulanacak. Tarımda tüm kotaları derhal kaldıracağız. Tarım ürünlerine en yüksek taban fiyatlarını vereceğiz. Çiftçinin kullandığı elektrik ve mazottan vergi almayacağız. Çiftçinin bütün girdilerini devlet olarak sübvanse edeceğiz. Bununla birlikte yerli tohum, yerli gübre ve yerli tarım ilacımızı üreteceğiz. Dış mihrakların G D O'lu ürünler ve yapay et gibi projelerine asla müsaade etmeyeceğiz. Biz yeniden refah iktidarında Tarım Bakanlığımızı Bill Gates Vakfı'nın tasallutundan kurtaracağız Allah'ın izniyle. Kurtaracağız. Devlet çiftçi ortaklığıyla, devlet köylü ortaklığıyla dev tarım ve hayvancılık çiftlikleri kuracağız. Ülkemizi tarım alanında ithalatçı bir ülke konumundan tarım ve hayvancılıkta yılda yüz milyar dolar ihracat yapan bir ülke haline getireceğiz. Samana muhtaç olan değil, bütün dünyanın karnını doyuran yeniden büyük Türkiye'yi inşa edeceğiz. İşçi, memur, emekli maaşlarına gelir gelmez yüzde yüz elli maaş zammıyla işe başlayacağız. En düşük emekli maaşını asgari ücret seviyesine çıkaracağız. D sekiz ülkeleriyle ilişkilerimizi geliştirip ihracat gelirlerimizi arttıracağız. Yılda otuz milyar dolar seviyesinde olan turizm gelirlerimizi yılda yüz milyar dolar seviyesine çıkaracağız. Kültür turizmine ağırlık vererek, sağlık turizmi gibi katma değerli alanlara ağırlık vererek turizm gelirlerimizi arttıracağız. Asgari ücretten, temel gıda ürünlerinden hiçbir vergi almayacağız. Esnafımızın, KOBİ'lerimizin vergi yükünü hafifleteceğiz. Stopaj uygulamasına son vereceğiz. Dolaylı vergilerin toplam vergi gelirleri içerisindeki oranını O E C D ülkeleri seviyesine indireceğiz. Mevcut iktidarın ortaya koyduğu haksız ve fahiş vergilerin hepsini kaldırıp atacağız Allah'ın izniyle. Yüksek katma değerli İHA ve SİHA gibi projelerimizin, savunma sanayindeki bütün yerli ve milli proje